Küm dönecek. Zerrin ve Kaya İstanbul'a kaçacak. Zerrin bu evliliği başından beri istemedi ve geri dönmeye de hiç niyeti olmayacak. Yaşayacaklarından korksa da Zerrin ve Kaya ilk kez özgürce dolaşmanın tadını çıkaracaklar. Hayalleri gerçek olmaya başlarken ailelerinin evinde büyük bir telaş yaşanacak. Sadakat ve Cihan Kaya'ya zarar gelmesinden endişelenirken Sadakat, Ecmel ve Şahin'in Kaya'yı öldürmesinden korkacak. Şahin'e Kaya'yı vurma görevi verilecek fakat o bu görevi kabul etmek istemeyecek. Ancak babası ona baskı yapmaya devam edecek ve Şahin Zerrin'i geri getirmek zorunda kalacak. Sedat, Şahin ve Cihan hep birlikte Kaya'nın peşine düşecek ve onu bulmaya çalışacaklar. Şahin, Zerrin ve Kaya İstanbul'a kaçarken arkalarından Cihan ve Alya da yola çıkacak. Cihan ve Alya, Zerrin ve Kaya'yı bulacaklar. Alya, sevenlerin kavuşmasını istediği için daha önce de Şahin, Nare ve Kaya'ya yardım etmişti. Onun tek dileği kimsenin birbirinden ayrılmaması. Ancak Alya, Kaya ve Zerrin'in başına bir şey gelmesinden korkacak. Bu nedenle Cihan'la birlikte herkesten önce onlara ulaşmak isteyecek. Aynı zamanda Cihan ve Alya bu yolculuk sayesinde birlikte vakit geçirerek birbirlerine olan duygularını fark etmeye başlayacaklar. Yalnız kaldıkları bu anlar aralarındaki bağı güçlendirecek. Şahin, Kaya'yı bulacak fakat ona zarar verecek gibi bir atmosfer oluşturulacak. Ancak Şahin, Cihan ve kuzenlerine karşı halen sevgi dolu. Kaya'ya zarar vermesi ihtimali yok. Zerrin ve Kaya'nın evlenmesine izin verilmeyecek. Onların tek isteği Sedat ve Zerrin evliliğini bozmaktır. Bu şartla Zerrin eve dönmeye razı olacaktır. Sedat ve Zerrin'in evliliği sona erecek. Ancak Zerrin ve Kaya da evlenemeyecek. Bu duruma üzülseler de en azından Zerrin'in zorla evlendirilmemesi onlar için yeterli olacak. Geleceğe dair umutları sürecek. Cihan ve Alya arasındaki kıskançlık kavgaları devam edecek. Birbirlerini kıskanacak, Mine ve Uğur'un varlığı onları rahatsız edecek. Cihan, duygularına hakim olamayarak Alya'dan uzak durmaya çalışacak. Alya ise bana ne oluyor diye kendini sorgulamaya başlayacak. Her ne kadar inkar etseler de aralarındaki çekim gittikçe güçlenecek. Sonunda ilk olarak Cihan duygularını itiraf edecek ve biz de bu aşkın resmiyete dökülmesine tanık olacağız. Bu bölümde Alya annesinden bahsetti. Annesinin ona eğitim konusunda büyük destek verdiğini anlattı. Daha önce de söylediğimiz gibi Alya'nın annesi için oyuncu arayışı devam ediyor. Annesinden sürekli bahsetmesi yakında diziye dahil olacağını gösteriyor.
Alya'nın annesi gelince dengeler değişecek. Kızının zoraki bir evlilik yaptığını düşünerek Sadakat'in karşısına dikilecek. Fakat sonrasında Alya'nın mutlu olduğunu görünce fikirleri değişecek. Cihan'a sürekli "Sen aşıksın ama farkında değilsin" denirken Alya'ya bunu söyleyen biri olmamıştı. Alya'nın annesi kızının Cihan'a aşık olduğunu fark edecek ve ona anlatacak. Alya da böylece duygularını sorgulamaya başlayacak. Alya, Cihan'a Mine ile ilişkisi olup olmadığını sorduğunda Cihan iyice tedirgin olacak ve Mine'den uzaklaşacak. Mine, Cihan'la olan bağını tamamen koparmamak için planlar yapmaya başlayacak. Uğur, Alya'dan hoşlanmaya başlayacak. Cihan'ın babasıyla ilgili geçmişi öğrenen Uğur, onun için bir tehdit oluşturacak. Mine ile işbirliğini güçlendirecek ve Cihan'ı köşeye sıkıştıracaktır. Deniz, Cihan'ın Ecmel'in torunu olduğunu öğrenecek ve bunu bir koz olarak kullanacak. Cihan ve Şahin arasında büyük bir gücün savaşı başlayacak. Uzak Şehir dizisinin bu bölümü de oldukça etkileyiciydi. En beğendiğiniz sahneleri bizimle paylaşmayı unutmayın. Alya'nın kolyeyi çıkarmaya kıyamaması gibi detaylar dizinin duygusal yükünü artırıyor. Bir sonraki videoda görü.